Ve başkanlık seçimine günler kala stadlarda Ali Koç istifa diye haykırmak istemeyen Fenerbahçe camiasında sıcak gelişmeler yaşanıyor. Alanyaspor rezilliğinin VAR kayıtları açıklanmışken mourinho da açıklamalarıyla Fenerbahçelileri çıldırttığı gibi Kadıköy'de oynanan Alanyaspor maçında kural hatası, maç tekrarı iddiaları patladı. Neler mi oldu? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Trendyol Süper Lig'de 6. hafta maçlarında düdük çalacak hakemler belli oldu. Buna göre Kasımpaşa Fenerbahçe maçına Oğuzhan Çakır görevlendirildi ve daha Alanyaspor maçında Cihan Aydın'ın penaltıları vermemesi üzerine bu atamanın yapılması ortalığı ayağa kaldırdı. Mertens'in uyduruk penaltısını çalıp Adana takımının sahadan çekilerek tepki gösterdiği hakemin Fenerbahçe maçına atanmasına karşılık gazeteci Levent Kalkan bunun bir meydan okuma olduğunu belirterek X hesabından Merkez Hakem Kurulu'nun Kasımpaşa Fenerbahçe maçında Oğuzhan Çakır'ı görevlendirmesi yeni bir meydan okumadır. MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu geçen sezon Galatasaray Adana Demirspor maçında yüzyılın penaltı skandalına imza atan Çakır'ı torbadan cımbızla çekerek bardağı taşırmıştır. Gündoğdu için vakit tamamdır paylaşımını yaptı. Bu arada Fenerbahçe Alanyaspor maçında Sarı Lacivertlilerin kazandığı penaltının VAR kayıtları açıklandı. Fred'in vurduğu şut sonrası gelen elle ilgili VAR'ın potansiyel inceleme öneriyorum şeklinde çağırması üzerine hakem Cihan Aydın da "Okey geldim hocam" diyerek pozisyonun başka açısını izlemek istedi ve "Oynat 8 numara tam temas anında durdurur musun? Ekstra moment de yapıyor, kolunu açıyor, vücudunu büyütüyor. 8 numara penaltı veriyorum, kart yok" sözlerini sarf etti. Ancak son dakikalarda aynı pozisyon içerisinde iki penaltının olduğu anlar hakkında herhangi bir konuşmanın verilmemesi de şaşırtıcıydı. Diğer yandan Sarı lacivertli yönetim tarafından kovulan Mourinho ise Benfica'ya yıllık 4 milyon euro maaşla 2 yıllık imzayı attı. İmzayı atar atmaz yaptığı açıklamalar ise Fenerbahçe kulübünü küçümseyici cinstendi. İstanbul kulübüne giderek hata yaptığını belirten Portekizli konuşmasında, "Fenerbahçe'ye giderek hata yaptım ama pişman değilim. Son güne kadar elimden gelen her şeyi yaptım. Benfica'ya dönerek kendi seviyeme de geri döndüm.
Benfica İstanbul'da Fenerbahçe'ye karşı bir kişi eksik kalmasına rağmen olumlu bir sonuç almayı başaran takımdır. İşte kendimi gördüğüm Benfica budur. Fenerbahçe'de işler kolaydı. Dörtlü oynamak istiyordum ama kulüp ben ayrıldıktan sonra 5 oyuncu transfer etti. Ben oradayken bu mümkün değildi. Mevcut duruma uyum sağlamak zorundasın ve ben uyum sağlarım. Dünyanın en büyük kulüplerinden birinin hocasıyım. Şunu söylemek istiyorum. Çalışma fırsatı bulduğum hiçbir kulüp bana Benfica'nın teknik direktörü olmak kadar büyük bir motivasyon vermedi. Benfica için yaşayacağım sözlerini sarf etti. Akıllara ise acaba bu adam Kadıköy'de Benfica bir kişi eksikken bilerek mi maçı kazandırmadı? Deplasmanda oyun ortadayken takımı bilerek mi atağa çıkartmadı? Ne yani, Fenerbahçe Benfica'ya bu adam yüzünden mi elendi? Evet, akıllara bunlar geldi. Öte yandan Fenerbahçe Alanyaspor maçında kural hatası iddiası. Tekrar edilecek mi soruları sorulmaya başlandı. Olaylı Alanyaspor maçı ile ilgili gerginlik bitmek bilmiyor. Şimdi de Fenerbahçe yönetimi taç atışı yüzünden kural ihlali yapıldığı iddiasıyla maçın yeniden oynanması için kolları sıvayabileceği iddia edildi. Fotospor böyle bir haber yaptı. Sarı lacivertlilerin hukuk kurulu şu anda Bein Sport'ta görev yapan eski hakemlerin değerlendirmesini gündemlerine aldığı iddia ediliyor. Ayrıca mücadelenin 61. dakikasında bir pozisyonda Cihan Aydın faul düdüğü çalarken oyunu devam ettirdi ve Fenerbahçe bir pozisyon yakaladı. Bu pozisyonda Aydın'ın düdüğü çaldığı ve daha sonra oyunu devam ettirdiği düşüncesiyle kural hatası yapıldığı iddia edildi. Konuyla ilişkin eski hakem Bünyamin Gezer'e göre ise düdüğü çalmadığını ve herhangi bir kural hatası olmadığını ifade etti. Maçta göz göre göre penaltıların çalınmaması, taç atışlarında doğru kararların verilmemesi, faul düdüklerini bile çalmadığı iddiaları. Galiba bu hakemler maç yönetemiyorlar ya da Fenerbahçe maçlarını yönetmek istemiyorlar yorumlarını da beraberinde getirdi ve Riva çıkarması da başladı. Fenerbahçe'den uçsuz bucaksız konvoyuyla tam 14 araçla TFF merkezine giriş yapıldı. Ali Koç'u TFF binasının hemen girişinde bir yetkili karşıladı. Bir süre kendisiyle sohbet edildi. Ali Koç'un aracı içeri alındı ancak daha ileri gitmesine izin verilmedi. Ali Koç kendisini tesislere getiren araçta yer alan dosyasını alıp tek başına yönetim binasının olduğu merkeze doğru yürüdü. Diğer yöneticilerin kendisine eşlik etmemesi dikkat çekti. Toplantıda Hacı Osmanoğlu'yla Koç'un yalnız mı olacağı yoksa hem TFF'nin hem de Fenerbahçe'nin tüm yöneticilerinin de toplantıda yer alıp almayacağı henüz bilinmiyor. Fenerbahçe, Alanyaspor maçının uzatma dakikalarında penaltı bekledikleri pozisyonun görüntülerini kullanarak hesap zamanı paylaşımını yapmasının üzerine TFF binasına da girişini gerçekleştirmiş oldu.
Ancak hesap vakti diye paylaşım yapıp ekranlarda esip gürleyen Ali Koç'un TFF binasından gülerek çıkması başkan adına eleştirileri daha da arttırdı. Sosyal medyada taraftarlardan 7 yıldır yapı var deyip yapıyı yıkamayan, 2 şampiyonluğumuz çalındı deyip bu zamana kadar 14 araçla TFF binasına gitmeyen Ali Koç seçimi kaybedeceğini görünce ne hikmetse kalabalık şekilde TFF'ye gitti ama çare yok seçimi kaybedecek yorumları patlamışken, diğer yandan başkan adayı Fenerbahçe'nin artık yeni başkanı olarak görülen Saadettin Saran da Sarı Lacivertlilerin Kadıköy'de Alanyaspor'la 2-2 berabere kaldığı karşılaşmanın ardından hakem kararlarına ilişkin sert açıklamalarda bulundu. Saran, maçta verilen kararların futboldaki adaletsizlikleri ortaya saçtığını, bunun göz önüne alınması gerektiğini belirterek, dünkü karşılaşmada yaşanan hakem faciası hepimizin yüreğini sızlattı. Türk futbolunun içine düşürüldüğü adaletsizlik bir kez daha gün yüzüne çıktı ifadelerini kullandı. Yönetimde kimlerin olduğunun bu noktada fark etmediğini vurgulayan başkan adayı, Fenerbahçe yönetimindeki isimlerin kim olduğu fark etmez. Bu adaletsiz düzene boyun eğilmeyecektir. Bu mücadele camiamızın ortak davasıdır dedi. Umarız Saadettin Saran pazar günü yapılacak olan seçimde başkanlık koltuğuna oturur ve bu davayı devralıp Kasımpaşa Fenerbahçe maçında statta Fenerbahçe başkanı olarak maçı izler diyoruz.